Evet, şu anda Okçuluk Vakfı'nın standındayız. Burada bir taraftan oklar hazırlanıyor, bir taraftan yaylar hazırlanıyor ve arkada da deneyim alanları olacak. İsterseniz biz şöyle bir ok hazırlanmasına, yapımına doğru ilerleyelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyim?
Abdullah Başoğlu ben.
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada ok yapımını atölyesi var. Ok yapımı atölyesi.
Peki bir ok nasıl yapılıyor? Ya bana birazcık gösterebilir misiniz?
Temel düzeyde anlatabilirim. Normalde ok, hani ahşap geldiği zaman şu yuvarlak hani şaft dediğimiz hale bürünmesi lazım. Bunun için rende ve törpü işlemleriyle bu hale getiriliyor bu ahşap tahta üzerinde. Hani bunu yaparken tabii kumpasla ölçülerimizi alıyoruz genelde.
Ya bunun bir inceliği var aslında, değil mi?
Kaç inceliği var, evet. Yani hatta hani ok türünden türüne değişir. Mesela şurada bir menzil okumuz var.
Evet.
Bu ok gördüğünüz gibi inceden kalınlaşıyor, tekrar inceleşiyor. Hani sürekli evet, bu menzil oku hani sebebi menzil atışları, yani uzağa atışlar için yapılır.
Bu daha mı uzağa gidiyor peki? Ne kadar uzağa kadar gidiyor? Ne kadar uzağa gidebiliyor?
Yani dünya rekoru 846 metre. Aynen. Şu an 500-600 metre kadar atabiliyoruz bu oklarımızı.
846 metre. Hı hı.
Yani bu hale getirdikten sonra adi gez dediğimiz okun arka kısmının şurasının yapımı oluyor işte.
Hı hı.
Önce bir testereyle kılavuz açıyoruz şu şekilde.
Evet. Bir yer açıyorsunuz o şeyler için.
Yer açıyoruz. Sonra işte burada
Bunlar kuş tüyü mü, normal tüy mü?
bunlar kas tüyü.
Kas.
Evet. İşte rende sonra rendelerimizi daha ince hale getiriyoruz törpülerimizde. İşte bu kısmı açtıktan sonra etrafına sinir sarıyoruz ki daha sağlam olsun, kuvvetli olsun. Sonra tüylerimizi takıyoruz. Yapıştırıcı bunlar kas tüyü dediğiniz gibi.
Kaç tane tüy takıyoruz?
3 tane tüy takıyoruz genelde.
Neden 3 tane tüy takıyoruz mesela? Neden 4 değil de 3?
4 takanlar da var.
Var mı?
Ama yani genel yaygın 3. Yani tüyler genelde ok çıktığı zaman yaydan bir dengesiz çıkış yapıyor. Tüy hem yönünü veriliyor hem de stabil ediyor.
Yani bir yönünü belirliyor aslında baktığımız zaman.
Yani dengesini sağlıyor okun.
Evet.
Devamında şu alt kısımda temren dediğimiz saplanan kısmı takıyoruz.
Evet. Daha sivri bu diğerine göre.
Evet, bu darp oku hani şey olarak evet. Yani değişiyor yani farklı farklı tiplerimiz var. Bu
Kaç çeşit ok var mesela?
yani ondan fazla çeşit var sanırım. Şu an tam yani tek tek saymak gerekirse yangın oku, çavuş oku.
Ondan fazla çeşidi var.
Mesela şu çavuş okumuz var.
Evet.
Çok bilinen Metehan'ın icat ettiği ıslık oku diye geçer.
Evet.
Hani bu ok savaşlarda diğer oklara yön vermek için. Yani bu atıldığı zaman ses çıkartır, ıslık sesi. Peşine diğer okçular da o okun peşine atar.
Hı hı.
Aynı zamanda savaşta rakip yani düşmanı korkutmak için yapılır.
Evet. Bunlar ses çıkartıyor mu?
Evet, ses çıkartır. Ucun yani ıslık sesi yani şu an bu hani atılması lazım.
Nasıl bir ses çıkartıyor acaba burada da? Islık sesi gibi.
Islık yani duyulur böyle ıslık çıkar. Şurada ucunda bir ufak delik var. Yani onlardan aynen.
Evet. Onlardan hava geçerek ıslık sesi çıkartıyor. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Size kolay gelsin.
Rica ederim.
Bu arada bir yandan da burada okçulukla alakalı kitaplar var. Buradan da okçulukla alakalı kitapları okuyarak veya satın alarak bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi yay standına doğru geçmek istiyorum.
Yay standında da okçuluk gibi, ok standı gibi burada da yaylar yapılıyor aynı şekilde. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyim sizi?
Ben Ömer Korkmaz, Okçular Vakfı yay ustasıyım.
Hı hı. Evet.
Bu etkinlikte geleneksel Türk yayımızın nasıl yapıldığını, hangi aşamalardan geçtiğini, yapımında hangi malzemelerden faydalandığımızı anlatıyoruz naçizane.
Evet. Peki şu an burada çeşit çeşit yaylar var.
Size de
Bu yayların özellikleri nedir?
burada aslında bir tane yayımız var. Bunlar varyantları.
Evet. Ne farkı var diğerlerinden?
Bu elimde görmüş olduğunuz organik Türk Osmanlı yayı. Tarihte yapılmış ilk çok parçadan oluşan yay. Bundan önceki yaylar tek parçadan oluşuyordu. Yani bir dalı kesip büküyorlardı, bir kiriş takıyorlardı ve atış yapıyorlardı.
Evet.
Menzilleri çok kısaydı. Bu da kompozit olarak, yani birçok parçadan oluşan yapılmış savaş tarihindeki tek yaydır. Bunda mucide Türklerdir. Kompozit derken birçok parçadan oluşuyor dedik. Ana malzememiz manda boynuzu.
Manda boynuzu.
Evet.
Onlar gerçek manda boynuzu değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Gerçek manda boynuzu şöyle tarif edeyim ben size. Manda boynuzunun sırt kısmından şöyle bir parça kesiyoruz.
Şöyle bir... Evet. Bir bakabilir miyim ben de?
Tabii ki.
Gerçekten de arkadaşlar çok enteresan bir hissiyatı var. Buyurun tekrardan vereyim ben size.
Daha sonra çeşitli aşamalardan geçerek inceltiyoruz.
Evet.
Tabii bunun
Daha böyle yay haline getiriyorsun.
aşamaları çok fazla. Yani bayağı sürer anlatmam. Ben size
Ne kadar sürüyor mesela aşama? Kaç aşamadan oluşuyor?
birçok aşaması var. Bir yayın yapımı ortalama bir yılı buluyor.
Bir yılı buluyor.
Bir yılı buluyor bu organik Türk yayının.
Mesela bunların yapımı da mı bir yılı buluyordu? Ya da yani
Tabii ki yani bizim savaş tarihinde kullandığımız Türk Osmanlı yaylarının yapımı bir yılı buluyor. Minimum bir yılı buluyor.
çok uzun bir süre o zaman bu.
Çok uzun bir süre ama onun ben size aşamalarını anlatayım. Bu elimde görmüş olduğunuz boynuzu
Hı hı.
bu yayın dış kısmına yapıştırılıyor.
Evet.
İç kısmında da, bu yayımızın iç kısmında da akça ağaçtan oluşan şöyle bir iskeletimiz var.
Evet.
Sal, kabza, sal. Bu şekilde oluşuyor. Bu yayın dış kısmına şurada görmüş olduğunuz gibi boynuz yapıştırılıyor.
Evet.
Daha sonra bu yayın iç kısmına da ben size kısaca anlatıyorum.
Tabii.
Şu büyükbaş hayvanların aşil tendonlarından elde ettiğimiz sinirler.
Hı hı.
Bu şekilde dövülüyor, tiftikleniyor. Bu şekle getiriliyor. Daha sonra bunlar dış kısmına manda boynuzu kapladığımız akça ağaç iskeleti olan yayımızın iç kısmına bir, iki parça olarak yapıştırılıyor. Daha sonra bunun germe ve askıya alma işlemi var. Bu şekilde birkaç ay bekletiliyor.
Daha sonra evet, çünkü bu yayın bu şekilde gerilmesi ve hafızaya alması gerekiyor.
Bu askıda bekletiliyor değil mi? Gerilmesi var. Evet.
Bu şekilde bekledikten sonra aynı işlem bir kez daha tekrarlanıyor. Bu şekilde birkaç ay daha bekletiliyor. Aynı işlem bir kez daha tekrarlanıyor tabii. Her aşamada yayımızı biraz daha büküyoruz. Ve en son aşağı yukarı bir 8-9 ay sürüyor bu işlem.
Yani bir yılı da bu süreyle alıyor.
Bir yılı buluyor. Ondan sonra yayımız bu şekilde kendini hafızaya almış oluyor.
Hı hı.
Daha sonra ince işlemleri, tesviyeleri yapılıyor.
Hı hı.
Üzerine deri kaplanıyor ve bu şekli almış oluyor.
Deri kaplaması da bir sonraki standa sanırım.
Bir sonraki standta, tabii bir de yayımızın en büyük özelliği yay bu şekilde değil, tam tersine bükülerek ters mantıkla çalıştığı için çok daha fazla güç ve stres üretiyor.
Çok teşekkür. Evet.
Türk yayımızın özelliği de budur.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolaylıklar dilerim. Şimdi de arkadaşlar bu yayların kaplamasını sağlayan deri tarafına geçiyoruz. Bakalım orada bizi neler bekliyor olacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Okçular Vakfı Deri Atölyesi'nden Ahmet Dağ.
Hı hı.
Burada Okçular Vakfı'nı temsilen Spor'a katıldık ve bizim gençlerimize bu yaptığımız ürünleri tanıtıyoruz. Bunlar okçularımızın zamanında süvarilerin kullandığı tirkeş.
Hı hı.
Bunlar ok çantası.
Hı hı.
Atlı o süvariler bunları bellerine takıyorlarmış o zamanlarda. Oklarını buradan alıyorlar ve atışlarını gerçekleştiriyorlar. Bunları biz dana derilerinden, kuzu derilerinden üretimlerini yapıyoruz. Okçular Vakfı'nda da bir atölyemiz var. Orada bunların tamamını el işçiliği olarak üretimlerini gerçekleştiriyoruz.
Bunlar şey değil mi? Okların koyulduğu kısımlar.
Tabii ok çantaları bunlar, tirkeş.
Peki şey de sizde mi? O deri kaplama kısmı, yayımızın deri kaplandığı kısım sizde mi oluyor yoksa o ayrı bir işçilik mi?
Aslında o da deri işine giriyor. Onların kaplamalarında yaptıklarımız var.
Hı hı.
Ama hani yaylar sürekli geleneksel yaylar belirli bir müddet zaman içerisinde çıkıyor. Yani 2 yıl, 2,5 yıl süren yaylar var. Bittikten sonra gelenlerden bizler kaplamalarını yapıyoruz. Daha sonra onun üzerine tespitlenmesi yapılıyor. O şekilde devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi de bir sonraki durağımız olan okçuluğu deneme aslında. Okçuluğu denemeye başlıyoruz aslında. Şimdi burada bir şeyi gördük. Okun nasıl yapıldığını, yayın nasıl yapıldığını gördük. Şimdi de bir sonraki durağımıza geçiyoruz.